Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, P S üç Play Store'ya girilmiyor hatasını bakacağız. E, ilk önce yapacağımız tek şey şuradan gelip ilk önce şu an neye çıkmış? Blur var. Arkadaşlar sizlere yakında Blur videosu çekeceğiz. E, Blur'da oynayacağız. E, bunun açılmama sebebi bakın size göstereyim. Şu an e, tıkladım. Başlata bastım yani. Şu an açılıyor. Ve bize ne diyor? Aha, bakın gördünüz. Başlatma işlemi sırasında bir hata oluştu. Ee, sekiz yüz yirmi sekiz F elli hatası. Bunun için geleceksiniz. Ee, şurada e, çıkması lazımdı. Seçenekler var sağ alt köşede. Gitti şu. Göstereyim hemen tekrardan. Seçenekler üçgende tıklıyoruz. Ve sağda başlat ve sil var. Bunu sile, e, bunu silmek istediğine emin misin diyoruz. Evet diyoruz. Silme işlemi tamamlandı. Sonra buna tekrar tıklıyorsunuz. Şöyle açılmıyor diyecek. Ve e, kurulumu indirin diyecek size. Siz de evet diyeceksiniz ve Play Store'unuz açılacak. Ama biz şu an tam yapmadık. Size göstermek amacıyla şu an yaptık sadece. Açılmayacaktır eminim. Çünkü daha tam yapmadık. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar kısaydı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.